Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine süper bir video ile karşınızdayım. Hatırlarsanız bir önceki videoda e, ne yapmıştık? Karakterlere skin alacaktık dükkandan ama öncesinde elimizde birikmiş birkaç kutuyu açmıştık arkadaşlar. Ve bu kutulardan, mega kutudan ne çıkarmıştık? Bea çıkardık arkadaşlar. Destansı karakter. Gizemli mi destansı mı tam emin değilim ama Bea çıkardık arkadaşlar. Bugün de yine bu totemi uygulayacağız arkadaşlar. Ee, dilerseniz hemen kutu açılışına geçelim. Evet, ilk bir kutumu açıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım totemimiz tutsun. üç yazdı. Bir şey gelmeyebilir. Evet, gelmedi arkadaşlar. Evet, bir büyük kutum daha var. Umarım bundan bir karakter çıkartmayı başarırız. Açıyoruz. üç yazdı. İnanmıyorum arkadaşlar. Yaktı. Yaktı, ışığı yaktı. Bakalım. Nani geldi. Harika. Nani destansı savaşçı. Çok istiyordum Nani'yi almayı. Bugüne kısmetmiş arkadaşlar. Totemimiz tuttu, inanamıyorum. Evet arkadaşlar. Nani çıkardığıma gerçekten inanamıyorum. Büyük kutudan sadece iki tane açtık. Demek ki şans güldü mü insana böyle olabiliyor arkadaşlar. Dilerseniz bakalım hemen savaşçımıza. Ben daha önceden hiçbir karakterin bilgilerini okumuyorum arkadaşlar. Çıktıkça okuyorum. Yani Nani'yi de bilmiyor mu bu arkadaş diyenler olabilir. Ama gerçekten bakmıyorum yani özelliklerine. Hiçbirini de denemiyorum öncesinde. Bakalım neymiş. Sağlık, hareket hızı normal, sağlık iki bin, sağlık iki bin altı yüz. üç çarpı yedi yüz vuruyor bir vuruşta. Uzun menzilli diyor. Normalmiş doldurması. Nani farklı açılarla ilerleyen üç ışık küresi ateşler. Bu küreler hedefe yaklaştıkça birleşir diyor. Evet, görüyorsunuz bazı böyle köşelerden dönerek vuruyor falan. Çok güzel. Nani P P kontrol etmeye başlar ve düşmanlara yönlendirir. Pip düşmanlara temas ettiğinde patlar. Yani Nani düşman, yani bu küçük bir prop gönderiyor. Düşmanların yanına siz onu yönetiyorsunuz. Çarptığında hasar veriyor arkadaşlar. Bir de ışınlandığını da gördüm. Onu da yapıyor ama burada bahsetmemiş. Belki de standartta yoktur ama yıldız gücüdür, bilemiyorum. Deneyip görmemiz lazım. Evet, hemen deneyelim.
Yani şöyle sanırım evet üstüne getirmeniz gerekiyor. Şu şekilde. Direkt kısa kısa da atabilirsiniz. Ultisi doldu. Mesela ultiyi atacak olsak nasıl atacağız? Bakalım. Evet, bıraktık. Biz mi yönlendiriyoruz? Ha, biz yönlendiriyoruz. Ben yönlendiremedim ama hemen yeniden dolduralım. Üç kere de doluyor. Oo, çok iyi. Hemen atıyoruz. Ama klavyeyle pek kolay olmuyor. Yani bu şekilde tamam. Şu an dolaştırabiliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi. Şu an bir ışınlanma ile ilgili herhangi bir şey görmedim arkadaşlar. Herhalde o yıldız gücü falan yani ya da e, herhangi bir aksesuarla oluyor olabilir. Evet. Bir daha deneyelim. Şöyle herhangi bir şekilde şey olmuyor. Duvara da çarpabiliyormuş. Güzel. Deneyelim nanimizi. Çıkalım. Hemen bir iki oyun yapmak istiyorum. Seçelim. O yeni etkinlikler gelmiş. Çok güzel. Sorun değil. Evet. Biraz canı az gibi. <laughs> Çok tatlı bir sesi var. Şu elimizi sağ olsun bize yük verdi. Şuraya atalım. Çok güçlü vuruyor. Yani ileriki level'larda, seviyelerde bence çok daha iyi olur. Özellikle şöyle köşelerde falan geçirerek atması efsane yani. Tek de olsa geçiyor. Nani gerçekten uzun süredir almak istediğim bir karakterdi. Şans bugün bize güldü. Şurada bir boğa gördüm sanki. Buradan ultimizi alalım. Aa, kötüye çarptık ultiyi, iyi mi?
Biz şey mi kaldık ha? Hesaplaşmaya kaldık derken. Mouse'la cidden zor. Yani bir ben mi alışamadım bu mouse'a bilmiyorum ama nedense telefonla daha iyiyim. Kupaları bilgisayarla kaybedip telefonla alıyorum arkadaşlar. Genelde öyle oluyor. Bir de başka bir alanda yapalım mesela elmas kapmaca. Şu an tabii bir level'ız. Noob'uz resmen. Çok isabetli atışlar olmuyor ama yani direkt şöyle otoda atalım. Yani illa her hepsinde nişan almaya gerek yok atışların ama bu mouse'la nişan almak ölüm yani. Abi bu probu yönetmek de zor ya. Neyse alışacağız. Neyse ki takım iyi yani. Benim acemiliğimle kaybedebilirlerdi. Yani Nani de acemiyim diyeyim. Şöyle ama tek atıyor yani. Şöyle dolaşsak diyecektim, olmadı. Çıkalım arkadaşlar, işkence yapmayalım. Evet. Bir hesaplaşma daha yapalım bakalım. iki bin yüz vuruyor. Üçü birden vurduğu zaman arkadaşlar. Çok iyi yani. Bu rakam çok iyi cidden.
Yani özür de diliyor. Öldürdüğünden. Çok güzel. Yani teki ulaşırsa o üç, üç ışının e, biri hasar veriyor arkadaşlar. Ama üçü birden dedim mi vay halinize diyebilirim. Mesela şuna. Çok güzel. Dynamike. Dynamike. Dynamike'ı da aldık. Çok güçlü vuruyor. Yavaş yavaş alıştım arkadaşlar. Telefonla çok daha iyi olacak diye düşünüyorum. Evet, totemimizi bozmamak için hemen dükkanımıza gidelim. Dükkanda umarım güzel bir skin vardır yıldız puanına. Ne var? Aa, defans oyuncusu Bull var. Bu da hoş. Bunu da alalım arkadaşlar. Almak istiyordum gerçekten. Amerikan futbol oyuncusu. Evet, skinimizi de böylece almış olduk. Evet, Bull'la devam edelim. Buldozermiş. Hadi bakalım.
Don't mess with the bull!
Ve Bull'la uğraşma diyor. Don't mess with the bull. Evet. Amerikan futbolcusu olayı gayet uymuş Bull'a. Amerika'da vardır böyle sert çocuk imajları falan. Bu Amerikan futbol oyuncuları Amerika'da tough guy diye geçer. Yani sert çocuk. Son dörde mi kaldı? Aa, burada enerji var, sağ olun. Kim bıraktıysa teşekkür ederim. Bugün Allah yüzümüze bakıyor ya. Ay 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 Carl abi. Ah, boşa bastık ona. Neyse. Hesaplaşalım gel kardeş.
Hesaplaşalım. Gel gel. Gel. Ama o sen uzaktan vuruyorsun. Olmuyor böyle. Olmuyor böyle. Neyse. Amacımız totemimizi yerimize getirmek, yerine getirmekti. Bununla da üç yüz seksen kupayı geçtik biraz. Evet. Totemimizi yerine getirdik. Evet arkadaşlar, bugünün karı da Nani oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, uyarı zilini açmayı e, ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, sizler için iyi içerik üretmeye çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.